Evet değerli izleyenler, fuar olunca ortamlarda da çok kıymetli dostlarımızla da bir araya gelme fırsatımız oluyor. Onlardan bir tanesi Konya'da efendim Agro Chemers kimyasal ham madde firmamız ve Sayın Mustafa Ersöz ile başlayalım istedik. Mustafa Bey hoş geldiniz. Sizi burada görmek güzel.
Hoş bulduk. Sizi de burada çok görmek güzel. En son fuarda karşılaşmıştık. Tekrar bir fuarda tekrar hoş geldiniz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Ee, genelde gübre firmaları Antalya'ya katılıyor ama siz buraya gezmeye mi geldiniz?
Ee, tabii ki şimdi bu fuarda da e, sektörde öncü olan firmaların e, burada kurmuş olduğu e, ve yapmış olduğu faaliyetleri yerinde görmek için geldik. Bilgi sahibi olmak için geldik. Tabii bu insanlar sonuçta e, üreticilere ve çiftçilere yönelik bir fuar olduğu için ola ki karşımıza çıkacak üretimle ilgili tüm sorunları cevaplamak için biz burada e, buradaki firmalarla görüşmeye ve hasbihal etmeye geldik.
Evet.
Siz de biliyorsunuz biz tarım kimyasalları satan bir firmayız AgroChemers olarak. E, bu bağlamda buradaki tüm e, paydaşlarımızla bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Evet, e, fuara her yıl gelir misiniz? Bu sene nasıl gözlemlediniz?
Türkiye'deki bütün fuarları kaçırmamaya gayret gösteririm. Özellikle e, yerel olarak e, yapılmış tüm fuarlara katılarak bölgenin sorunsalları hakkında çözüm üretmek için, e, fayda sağlamak için bu fuarlara katılım sağlarım ben.
Evet.
E, tüm bölgelerde zaten müşterilerimiz mevcuttur. Bu müşterilere hem ziyaret hem ticaret babında ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz Adil Bey.
Zaten bir ziraat mühendisi olarak da tarımın içerisinde bir isimsiniz.
Evet, yani ben de e, ziraat mühendisi kimliğimde tarımda eksik olan bilgileri tamamlamak için bu tür fuarlara katılmakta fayda görüyorum.
Evet. Eş dost zaten bu ortamlarda denk geliyor, görülüyor.
Evet.
Sizi görmek güzeldi.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi de görmek çok güzeldi.
Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Bizi böyle aldınız hemen yayına. Çok teşekkür ediyorum Adil Bey.
Ne demek efendim? Kolay gelsin. Evet, Ekojet, Metin Gündüz.
Ee, tabii ki.
Sizleri de tanıyalım, değerli izleyicilerimize tanıtalım.
Tarım sektöründe bizim arka planda çok ciddi desteklerimiz söz konusu. Ee, dolayısıyla son bitmiş ürün ya da üretim safhasında ürün kodlama, tarihleme, etiketleme gibi hususlarda hizmet veriyoruz Ekojet olarak. Dolayısıyla bu tür fuarlar bizim için çok önemli. Müşteri ihtiyaçları, buradaki gereksinimler, bunun sonuçlarını görüyor, gözlemliyoruz. Neyi daha iyi yapabiliriz diye burada onun gayretleri içinde oluyoruz. Dolayısıyla çok önemli bir fuar burası tarım sektörü için. Biz de burada bu sektöre destek olduğumuz için, e, arka planında ciddi faaliyetlerimiz olduğu için dolayısıyla çok kıymetli güzel bir fuardı.
Evet.
Hakikaten her yıl daha da iyi noktaya geçiyor.
Firma merkezimiz neresi Metin Bey?
İzmir ve Konya'da faaliyet gösteriyoruz. İzmir merkezindeyiz.
Hı hı.
Ee, Şube olarak Konya'da.
Ürünlerimiz, makinelerimiz ithal mi, yerli üretim mi?
Yani şöyle, ağırlıklı ithal makinalara geri planda hizmet veriyoruz. Bunların sarf malzemeleri, makinaların kendisi. Maalesef bu teknolojide ülkemizde e, ciddi manada bir üretim yok. Yani dünya genelinde beş farklı ülke var bununla ilgili teknoloji üretilebilen. E, dolayısıyla bunda biz faaliyet gösteriyoruz. E, mecburen ithal makineler söz konusu. İnşallah bunları da millileştirmek için çaba sarf ediyoruz. Bugün inşallah kendi makinelerimizle yapacağız memleketimiz için.
İnşallah.
Onun için çaba sarf ediyoruz.
İnşallah efendim, sizin yaptığınız iş çok önemli. Çünkü ürünler üzerinde son kullanım tarihi olmayan gıdalar yani çok büyük ciddi riskler taşıyor insanlar için. O yüzden çok önemli bir e, iş icra ediyorsunuz. Kutluyoruz sizleri.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Katıldığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi çalışmalar efendim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Mustafa Bey saygılar sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim.
Saygı bize mi efendim? Bir dahaki fuarda görüşmek üzere diyelim Adil Bey.
İnşallah efendim. Teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, değerli dostlarla Sayın Agro Chambers Genel Müdürü Mustafa Ersöz ve Ecojet Genel Müdürü Sayın Metin Gündüz ile beraberdik. Kendilerine katıldıkları için teşekkür ediyoruz.